Herkese merhaba arkadaşlar. Video analiz serimize devam ediyoruz. İlk hissemiz İmaj Makina hissesi. Hissenin analizine geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Videoda anlatılanların hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Kesinlikle sadece teknik analizdir. İmaj Makina ile başlıyoruz dedik. Gördüğünüz gibi İmaj Makina'da güzel bir tobo var ama ben bunu çanak formasyonu olarak alıyorum. Şöyle şeklini de çizeyim size arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi harika bir çanak formasyonu var ve direnç seviyesine gelmiş durumda. Direnç seviyemiz 5.90. Yani direnç seviyesinin hemen altında kapanış yapmış. Zaten bugün de tavan kapanış yapmıştı. Yarınki açılış çok önemli. Eğer 5.96 TL seviyesini geçip üstünde 1-2 gün mum kapanışı yaparsa güzel bir yükseliş geliyor diyebiliriz İmaj Makina için. Zaten şöyle eski grafiklerine bakacak olursak bu hisseler 20 liralardan 2 liralara düşmüş. Bunu görebiliriz. Şimdi hedef fiyatı da verecek olursak hissemizde formasyonun çalışması halinde direnci kırıp üstünde mum kapanışı yaparsa, formasyon da çalışırsa hissemizin hedef fiyatı 9 TL bandı. Yani %50'lik bir artış görme ihtimalimiz var. Dediğim gibi videonun başında da kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kesinlikle bu fiyata gidecek diye bir şey konuşamayız. Ama şu anda formasyon hedef fiyatımız bu. Hareketli ortalamalara da bakacak olursak gördüğünüz gibi 200 günlük, 21 günlük ve 5 günlük ortalamaların üstündeyiz. Gayet güzel hissemizin analizi. Çizimlerimizi silelim önce daha net anlamamız için. Gördüğünüz gibi 5 günlük hareketli ortalama destek seviyemiz 5 liraya. 21 günlük 4,5, 200 günlük hareketli ortalama destek seviyemiz de 3.66 TL'ye tekabül ediyor. Hisse son günlerde bayağı sert yükselmiş, tavan tavan gitmiş. Bu da hisse için, yatırımcısı için gayet güzel bir kazanç. İkinci hissemiz yeni halka arz olan Dofer Yapı hissesi. Dofer Robotik hissesi. Evet. Dofer Robotik hissesi. Bu hisse hakkında aslında söyleyebileceğimiz çok fazla bir şey yok. Hissemiz yeni halka arz olmuş bir hisse. Böyle büyütüyorum sizler için. Gördüğünüz gibi tavan tavan serilerinin ardından taban taban da geri gelmiş hisse. Zaten bu şekilde dik yükselen hisseler genelde yükseldiği hızda düşer patladığı anda. Gördüğünüz gibi bu şekilde yükselen bu şekilde düşüyor. Teknik analizde biz bunlara iflas ettiren hisse, gökdelen formasyonu diyoruz. Bu şekilde dik yükselen bir hisse görürseniz hangi seviyeden olursa olsun almamaya dikkat edelim arkadaşlar.
Hissemiz güzel bir yükseliş yakalamış. Bugün günü tavanda kapatmış. Analizlerimiz pek oluşmamış ama bir destek seviyemiz oluşmuş. Şöyle bakacak olursak buna da destek seviyemiz 84 TL'de bir destek seviyemiz var. Güçlü bir destek seviyesi var. Bu seviyeye şu an için tutunmuş görünüyor. İlk direnç seviyemiz ise 118 TL bandında daha önce tutunduğu ve kırmayı denediği destek seviyesi. Gördüğünüz gibi 118 TL bandında da bir direnç seviyemiz mevcut. Şu an için yeni halka arz olduğundan dolayı çok fazla söylenecek de bir şey yok bu hisseye. Üçüncü hissemize geçiyoruz. Sabancı Holding. Bu da gayet güzel bir hisse. Büyük hisselerden. Son zamanlarda gelen haber akışıyla beraber hisselerimiz zaten genel olarak sert düşüşler yaşamıştı. Destek seviyesine güzel bir şekilde tutunmuş hisse. Uzun zamandır bu hissede aynı seviyelerde gidip geliyor zaten. Çok da büyük yükselişler görmedik bu hissede de. Destek seviyemiz, güçlü destek seviyesi 75 TL. 75 TL aslında çok güçlü bir destek seviyesi. Şöyle bakacak olursak burada defalarca kez, burada defalarca kez, burada defalarca kez destek seviyesine tutunup bu seviyenin üstünde kalmayı başarmış. Altına sarksa da çok uzun süre kalmamış hissemizde. Bu hissede iki şeye bakacağım. Bir, hareketli ortalamalara. 5 günlük hareketli ortalamanın üstündeyiz. 21 günlük hareketli ortalamanın da üstündeyiz. Bu destek seviyesi 81 TL ilk destek seviyemiz. Bu arada direnç seviyemiz ise 87,5 TL'de bulunuyor. 87,5 TL 200 günlük hareketli ortalama destek seviyesi ve çok büyük bir destek seviyesi. Pardon, özür diliyorum hepinizden. Direnç seviyesi. Güçlü bir direnç seviyesi burası. 87,5 TL'yi geçerse soluğu 94,5 TL'de almak isteyecektir hissemiz. 5 günlük hareketli ortalama 21 günlük hareketli ortalamayı yukarı yönlü keserse bu da güzel bir yükselişin habercisi. Bunu takip etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Teknik analiz bilmiyorsanız bunlarla bile ilerleyebilirsiniz. İkinci olarak bakacağım şey, hareketli ortalamaları kapatıp ikinci olarak bakacağım şey King Kong'a bakacaktım ama şu anda bakamıyoruz. Neyse, son hissemizi analiz edelim. Emlak konut hissesi. Arkadaşlar olabildiğince sade anlatmaya çalışıyorum. Olabildiğince derine girmemeye çalışıyorum. Çünkü hem risk barındırıyor. Hedef fiyat vermek veya hisse yükselecek düşecek demek gerçekten büyük risk. İnsanlar parasını bu şekilde kaybedebiliyor. Benim amacım en basit şekliyle size teknik analizin nasıl işlediğini anlatmak. Mesela bu tarz hisselerde, yani şöyle söyleyeyim size. Hissemiz 21 TL ile 19 TL bandında gidip geliyor uzun zamandır. Ne zamandan itibaren ona da bir bakacağım. Temmuz ayından itibaren, yani yaklaşık 3-4 aydır. Burası genelde mal toplama bölgesi oluyor. Belli seviyede hisseyi götürüp getiriyorlar. Ne altına ne üstüne çıkmasına izin vermiyorlar. Uzun bir süre, aylar sürebilir, yıllar da sürebilir bazen. Ama yeteri miktarda büyükler mal topladığında çok sert yükselişler görebiliyoruz hisselerde. Bunun onlarca örneği var borsamızda. Aslında burası bir mal toplama diyebiliriz. Hissemiz grafiği de genel olarak güzel. Direnç seviyesine gelmiş. Bugün dirençten tekrar dönmüş. 21,5 TL bandında bir direncimiz mevcut. Bu dirençten tekrar dönmüş. Geri çekilecek olursa 19 TL'ye tekrar çekilme ihtimali var. Bu seviyeden destek alıp tekrar direnci deneyebilir, güç toplayıp tekrar direnci denemek isteyebilir hissemiz. Son olarak bir de hareketli ortalamalara bakalım bu hissede de. 5 günlük hareketli ortalama 21 günlük hareketli ortalamayı yukarı yönlü kırmış. Çok güzel bir şey bu. Yakın zamanda 24 Ekim'de yukarı yönlü kırmış. Yükselişimiz devam ediyor. 21,5 TL bandını kırarsak ilk direnç seviyemize de şöyle kısa da göz atalım. 24 TL'ye doğru bir direnç seviyemiz ortaya çıkacak arkadaşlar. Dediğim gibi en basit şekilde anlatmaya çalıştım. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Arkadaşlar risk her zaman sizin aldığınız bir şeydir. Kimseyi bu konuda suçlayamazsınız. Kimse kimseye bedava para da kazandırmaz. Paranızı ona göre tek bir hisseye atmamaya, bir analiz videosu izleyip yatırım yapmamaya çalışın. Hepinize bol kazançlar diliyorum.